İsveç'te özel okullar paralı mı? İsveç'teki özel okullar nasıl çalışıyor? Nasıl finanse ediliyorlar? Devlet okullarıyla farkı ne? Bu okullar İsveçli aileler tarafından tercih ediliyor mu? Hangi eğitim modellerini uyguluyorlar? İşte bu videomda bunları detaylı bir şekilde açıklayacağım. Ama daha öncesinde isterseniz özel okullarla ilgili bugün önüme düşen bir video vardı. İlber Hoca'ya sorulan bir soru özel okullarla ilgili. İsterseniz onu dinleyelim, sonra bu sorulara cevap bulmaya çalışalım.
Hocam yıllığı 500 bin lira olan özel okul varmış.
Var onlar, fakat o 500 bin liralık okul, ben size söyleyeyim, hiç kimseye adını da vermek istemem. Sakın ola ki onları Avrupa'nın en iyi okulları ayarında falan zannetmeyin, öyle bir şey yok. Parayla eğitim olmaz, yok öyle bir şey.
Birinci sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. İsveç'te özel okullar paralı mı? Hayır arkadaşlar, İsveç'te özel okullar paralı değil, ücretsiz bir şekilde eğitim verirler. Bunun nedeni de eğitimde fırsat eşitliği yaratmak için devlet politikası olarak uygulanan bir yöntem. Şimdi diyebilirsiniz, bunlar masrafları nasıl karşılıyorlar? Öğrenciden eğer bir ücret almıyor ise, İsveç'te özel okullar devlet fonlarından öğrenci başına belli bir miktar para alır. Bu fon aynı şekilde devlet okullarına da veriliyor öğrenci başına. İşte bu para bu fonlardan karşılanıyor. Nasıl ki devlet okullarındaki öğrencilere öğrenci başına bir para veriliyor okullarına, aynı şekilde bu sistem özel okullar için de yapılıyor. İşte eğitimdeki fırsat eşitliği dediğimiz şey bu. Biraz daha açalım. Yaşadığınız yerdeki belediye sizin çocuğunuz için eğer özel okulu tercih etmiş iseniz sizin adınıza o özel okula belediye ödeme yapar. Bu ödeme her şeyi kapsadığı için arkadaşlar sizden bir para talep edilmez. Ufak bir parantez açalım, o bilgiyi de verelim. Şimdi bazı uluslararası okullar var, özel okullar var. Bunlar çok nadir de olsa sizden para talep edebilir. Bu yemek parası olmaz, bu kitap parası olmaz, bu eğitim parası olmaz. Bu ne olur? Diyelim ki uluslararası bir gezi olabilir veya bir spor etkinliği olabilir. Yani o eğitimin içinde olmayan bir şey ise sizden çok nadir de olsa para talep edilebilir. Ama asla yemek, kitap, eğitim veya herhangi bir şey için para talep edemezler. Çünkü o parayı zaten sizin adınıza devletten alıyorlar. Bu özel okullar tercih ediliyor mu ya da hangi eğitim metodunu uyguluyorlar? Bununla ilgili bilgi verelim. Bu okullar genellikle çok bilinen iki yöntemi uyguluyorlar. Birincisi Montessori, ikincisi de Waldorf denilen model.
Bu iki modeli genelde okullar, özel okullar tercih ediyor. Bu modelleri uygulayan devlet okulları da var arkadaşlar. Birçok devlet okulu, yani bunlar sadece özel okulda uygulanan yöntemler değil, devlet okulları da bu yöntemleri uyguluyor. Veliler tercih ediyor mu? Tabii ki eğer gerçekten eğitim kalitesinde iyi iseler, yani devlet okullarının bir adım önüne geçmiş iseler, veliler zaten tercih ediyor. Bu yine çok sorulan bir sorudur. İşte devlet okullarıyla özel okullar arasında çok büyük fark var mı? Eğitim farkı var mı? Veya farklı özellikleri neler? Arkadaşlar çok büyük farklar yok. Tabii bazı özel okullar çok farklı yöntemler uygulayabiliyor. Özellikle uluslararası olan okullar. Onlar belki bir adım önde olabilir ama aynı yöntemi uygulayan devlet okulları da var. Yani özel okullardan çok da iyi devlet okulları da var. Burada böyle bir karşılaştırma yaptığımız zaman bizdeki böyle çok aşırı bir farklılık yok. Çünkü her ikisi de devlet tarafından finanse ediliyor. Eğitim modelleri birbirine yakın oluyor. Kullandıkları yöntemler dediğim gibi yine benzer yöntemler. Bu yüzden devlet okullarıyla özel okullar arasında aşırı bir fark yok. Dediğim gibi anne babalar özel okullara da tercih edebiliyor, devlet okullarını da tercih edebiliyor. Özel okulların ücretsiz olmasının en büyük nedeni de başta söylediğim gibi herkese eğitimde fırsat eşitliği sağlamak. İsveç'te bu bir devlet politikası olarak uygulanıyor. Ve bana sorarsanız İsveç'teki en mükemmel şey nedir? Özel okullara devlet okullarının arasında çok büyük fark olmaması, eğitimin ücretsiz olması ve öğrenciden hiçbir talepte, para olarak özellikle hiçbir talepte bulunulmaması. Ben İsveç'e geldiğim günden beri şunu çok net söyleyebilirim. Çocuklarım adına hiçbir eğitim masrafı yapmadım. Yani ne bir kalem aldım, ne bir silgi aldım, ne bir defter aldım, ne başka bir şey. Her şey, yemek dahil her şey devlet tarafından karşılandı. Ve bir baba olarak da en takdir ettiğim yönü bu arkadaşlar. Evet, bugün özel okullara biraz değindik. Bununla ilgili sorularınız varsa yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Bununla ilgili de sizlere yorum kısmında cevap vermeye çalışırım. Kapatmadan önce hemen hatırlatmamızı yapalım. Videomuzu beğenmeyi, düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeni içeriklerle buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.